Birileri var mı onların?
Şanlıurfa Tabip Odası, Şanlıurfa Aile Hekimleri Derneği ve Şanlıurfa Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası Şubesi'nin ortak düzenlediği basın açıklamasına hoş geldiniz. Bugün son günlerde yayınlanan aile hekimliği yönetmeliğine karşı ortak tepkimizi ortaya koymak için bir aradayız. Geçtiğimiz günlerde Sağlık Bakanlığı'nın hiçbir sivil toplum kuruluşuna, sendikaya, T T B'ye veya Aile Hekimleri Federasyonu'na danışmadan, görev yapan aile hekimlerinin fikrini almadan çıkarmış olduğu, ancak bu yönetmelikle aile hekimliği yapmanın, hatta hekimlik yapmanın mümkün olmadığı yönetmeliğe karşı sesimizi duyurmak için e, basın toplantımızı düzenliyoruz. Bu çıkarılan yönetmeliği hiçbir aile hekiminin kabul etmediğini buradan bakanlığa duyurmak istiyoruz. Çünkü e, yönetmeliğin maddelerine baktığımız zaman aile hekimliği yapmanın imkanı kalmıyor. Bu anlamda bakanlığı bu yönetmeliği en kısa sürede geri çekmeye davet ediyoruz. E, ben basın açıklamasını yapmak üzere sözü Şanlıurfa Tabip Odası Genel Sekreteri, Aile Hekimliği Komisyonu'ndan aynı zamanda Doktor Bulut Ezer'e bırakıyorum.
Aile Hekimliği Sözleşme ve Ödeme Yönetmeliği otuz Haziran iki bin yirmi bir tarihinde resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren garabet ceza sözleşmesinden ibarettir. Sahada çalışan aile hekimliği çalışanı temsilcileri olan meslek örgütleri, sendika ve derneklerin önerileri alınmadan ne toplum sağlığını önemseyen ne de çalışanların memnuniyetini düşünen bir yönetmelik oluşturulmadığı ortadadır. Yıllardır kanuni dayanağı olmaksızın yönetmeliklerle keyfi bir şekilde sık sık değiştirilip cezalar uygulanmaktadır. Aile Hekimliği Sözleşme ve Ödeme Yönetmeliği'nin bugüne kadar her değişikliğinde geriye gidilmiş, hak kayıpları artarak devam etmiş, anayasa ve ülkemizin kabul ettiği evrensel yasal düzenlemeler hiçe sayılarak sağlık çalışanlarının ifade özgürlüğü ve görüş açıklama hakları ortadan kaldırılmıştır. Yönetmeliğin ihtar puan cetvelinde eklenen yeni maddeye göre kamu görevlileri hakkında izinsiz olarak basına, haber ajanslarına, radyo ve televizyon kurumlarına veya sosyal medya araçlarıyla bilgi veya demeç vermek elli ceza puanı. Toplum sağlığını ve sağlık çalışanlarının haklarını savunan, kamuoyunu bilgilendiren, görüş ve önerilerini, taleplerini basın ve sosyal medya aracılığıyla katlamalı cezalandırma nedeniyle üç kez dile getiren aile hekimliği çalışanlarının sözleşmeleri feshedilebileceği yönetmelikte yer almıştır.
Aynı yönetmeliğin yedinci maddesi olmak üzere sözleşme, yenileme ve fesih yetkisi İl Sağlık Müdürlüklerine verilmiş olup zaten iller arasında var olan uygulama farklılıkları kişilerin insafına bırakılmıştır. Açığa alma, sözleşme yenilememe gibi olağanüstü yetkiler tüm hukuk kuralları çiğnenerek verilmiştir. Kanuni dayanağı bile bulunmayan, kurulacağı belirtilen komisyonun verebileceği keyfi kararlarla işten atmalar kolaylaştırılarak mevcut iş güvencesi ortadan kaldırılmıştır. Mazeretine bakılmaksızın beş kez nöbete gitmeyenler işten atılacak. Yönetmelikte yer alan maddeye göre görevi başında bulunduğu halde entegre sağlık hizmetlerinde mazeretli olup olmadığına bakılmaksızın beş nöbet görevini yerine getirmediğinin ya da getiremediğinin tespit edilmesi durumunda sözleşme feshi uygulanacak. Böyle bir düzenlemeyi kabul etmemiz mümkün değildir. Aile hekimliği çalışanları yaptıkları özverili çalışmaya salgında da devam ederek Covid on dokuz aşılamasının büyük bir çoğunluğu A S M'lerde uygulanmış olup Türkiye'nin salgından kurtulmasının en büyük güvencesi olmuştur. Ancak on yıldır özlük haklarını kaybederek bütün itirazlara, görüşmelere rağmen son çıkan yönetmelikte kronik hastalık tarama ve takibiyle ortalama bir aile hekimliği biriminde ilin sosyoekonomik gelişmişlik düzeyine bağlı olarak yılda on bin ek tarama vererek bunun yüzde kırk oranında yapılmadığında aylık bin bin beş yüz lira arası gelir kaybı olacağı ortaya çıkmıştır. Bunun yanında hali hazırda sistemde var olan aşılar, mobil sağlık hizmetleri, çocuk, bebek, gebe izlemleri ve birçok angarya işe ek yeni eklenen kronik hastalık takiplerinin ne personel gücü ne de var olan altyapıyla yapılması mümkün değildir. Ceza infaz kurumlarında görev yapan aile hekimlerinin pandemi döneminde ihtiyaç duydukları koruyucu malzemelerin bile karşılanmasın, karşılanmasında yaşanan sorunları unutmadık. Şimdi de aldıkları cari gider ödemelerinin yüzde sekseninin kesilecek olması kabul edilemez. Gelirimizin artmasını beklerken çıkartılan yönetmelikte bir anda bu ödeme kaleminden yüzde seksen kesinti yapılması ne akla ne de vicdana sığmaktadır. Ceza puanlarını ağırlaştıran, sözleşme feshini kolaylaştıran, sözleşme yenilememe adı altında dayanaksız ve keyfi yaptırımlar getiren, görevden uzaklaştırma süresini uzatan, ek görevler dayatan, ancak aylık ücretlere yansıyan bir iyileşme sağlamayan, aile hekimlerin taleplerini karşılamayan yeni ceza sözleşmesini kabul etmiyoruz. Çıkarılan aile hekimliği ödeme sözleşme yönetmeliği geri çekilerek sahanın temsilcileriyle görüşülerek düzenlemeye gidilmelidir. Aksi takdirde yönetmeliğin iptali için hukuki ve her türlü demokratik mücadele yollarını sonuna kadar kullanacağımızı kamuoyuna bildiririz.
Değerli basın emekçileri, aramızda Şanlıurfa Aile Hekimleri Dernek Başkanı Sayın Doktor Harun Atmacıoğlu da var. Ben sözü ona bırakıyorum.
Basın mensupları, değerli katılımcılar. Aile hekimliği pilot uygulamasına başladıktan bu yana yaklaşık on beş yıl süre geçmiştir. Bu süre zarfında yönetmelik, ödeme sözleşme yönetmeliği üç defa değişmiş, yüzlerce dava açılmış, onlarca da hukuksuz olan maddesi iptal edilmiştir. Aslında sorun ortadadır ve bellidir. Bu sorunun çözümü için, aile hekimliği sistemini geliştirmek için, çalışanların şartlarını düzenlemek, düzeltip uygulayabilmek için bakanlığımızın ve bakanlığa bağlı muhtemelen sözleşmeyi, yönetmeliği belirlemiş olan Hukuk ve Mevzuat Dairesi'nin bu uygulamadan vazgeçip S T K'larla, paydaşlarla bu işe gönül vermiş, sorunların bilen, tespitini yapmış olan, çözümlerini de sunabil- sunabilecek olan kişilerle bir araya gelip oturup konuşup ondan sonra bir yönetmelik hazırlaması gereklidir. Bu aşamada çıkartılan yönetmeliğin bir an önce geri çekilip bu söylediğim şartlarda yeni yönetmelik çalışmalarını başlatması herkes için ve özellikle aile hekimliği sistemi için elzemdir.